Ben konuşacağım sadece.
Tamam, söyle.
Sadece beni dinleyin şimdi. Bir şeyi açalım. Bir girişi bir açalım. Ondan sonra konuşacağım.
Herkes geldi mi? Ona göre şey yapalım.
Geldim geldim geldim.
Tamam. Girişi açalım. Ben konuşacağım. Halledeceğiz şimdi.
Abi bir şey diyeceğim. Grupta STR MTR vermemişsiniz.
Evet, onu bir versenize kanka.
Kime vereyim?
Umutcan da.
Bence HP falan verin ya.
Kanka STR bana da verebilirsin.
Bana STR verebilirsiniz.
Şeye dalacaksam eğer.
Daha veremiyorum. Aziz sana şunu veriyorum.
Kafana göre dağıt ya.
Başka şundan.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Şundan.
Herkese tatlı var mı tatlı?
Şöyle bir şeyler yaptım.
Yok. Tatlısı olmayan yoksa birer tane
Versene kanka bana.
ticaret atın. Kim istiyorsa.
Neredesin?
Olur bir şey eksik.
Şöyle kenara geçtim bak.
Attım ticaret.
Eksik. Ne eksik bende?
Eyvallah. Bastım hemen.
Beyler simyalarınız açık mı?
Varsa başka isteyen göndersin abi.
Boost tılsımı etkiyor değil mi buna?
Evet.
Var mı başka isteyen?
Simyalarınız açık
Var mı başka alacak?
Benim STR'm niye düşük ya? Ne böyle oldu?
Yok şu an.
Herkes hazırsa başlayalım.
Başlatın abi.
40 saniye bekliyoruz zaten.
Zaten daha bekletecek o.
Direğe kim dalıyor?
Şimdi ben konuşacağım. Başlayacağız, tamam mı? Bir saniye.
Başlatmamışsınız ki.
Başlayacağım.
Tam bir dakika içinde başlayacak.
Benim neyim eksik?
Tamam. Hacı
Neyse.
Evet.
ilk köşe senin. Önümüzdeki köşe başlar başlamaz köşe senin.
Şu önümüzdeki köşe benim. Tamam.
Oradaki Hidra'nın yavrusu senin.
Tamam.
Bu ne?
Umut sağındaki senin.
Hı.
Gördün değil mi sağ taraftaki yeri?
Ön sağ.
Tamam, en sağ köşe mi?
En sağ. Evet, sağ köşedeki yavru senin olacak. Bu önümüzdeki Hacı senin olacak. Duydun mu?
Tamam, herkes bir demi şimdi pozisyon alır.
Tamam.
Böyle şey yaparız.
Bu arada ben ilk defa gireceğim.
Tamam.
Şu önümüzdeki kare kutucuktan mı çıkıyor?
Ya buralardan çık.
Yok kanka.
Kare kutucuğun önünden çıkıyor.
Tamam. Okey.
Zaten ilk üç karşıdan şey gelecek.
İlk başta zaten yavru çıkmıyor. Dönüşebiliyor. Ben dönüşüyorum beyler. Tamam.
Dönüşeceğiz mi şimdi?
Şimdiden dönüşmeyin aslında ya.
Dönüşelim ya. Herkes her şeyini bassın dönüşelim. Değişen bir şey olmuyor ki.
Şimdi burası sende.
Başladı zaten.
Burası sende. Umut diğer köşene geç. Hemen şunları bir alın. Şunları şurada bir alın hemen. Hemen şunları bir alın.
Ben burada değil miyim kanka?
Yavrular. Evet kanka. Sen şeye geç. Sağa geç.
Ben buradayım.
Sağa. Umut buraya gel. Umut buraya gel bak. Gördün mü ben Umut?
Yes.
Tamam. Şey buraya gel. Reyna. Reyna buraya gel. Buradaki şeyi de sen alacaksın.
Dönüşeyim mi kanka bu arada?
Hünkar sağ köşe senin.
Dönüş kanka. Dönüş dönüş.
Burası senin Hünkar bura. Bana bak. Buradaki yavruyu da sen alacaksın. 4 yavru çıkıyor. Şimdi chat
Şuradaki.
Evet.
Ben köşemdeyim abi.
Zukox. Hidra sende. Zukox.
Burada mıyız?
Hidra mı kanka?
Evet. Keir Parvel. Hidra sende.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Ben Hidra'da mıyım?
Zukox bu. Sen yukarı.
Gel gel. Aynen biz Hidra'dayız.
O
Beyler beyler buraya
Hidra'da.
yavru benim olduğum yerde çıkıyor bak yavru.
gel. Beyler. Şunları alın.
Daha var Hidra'nın gelmesine.
Burayı alın. Hemen burayı alın. Yavrular çıkınca herkes gideceği yeri biliyor. Yerleştirdiğim kişiler biliyor değil mi gideceği yerleri?
Evet evet.
Evet.
Karışmasın.
Evet.
Tamam.
Keşke dönüşmeseydik ya.
Şurada çıkıyor bak yavru. Yavru burada.
Gemiye dokundurmayın. Gemiye şu anda dokundurmayın. Tamam. Hidra'yı kesecek ekip kimdi? Biliyor değil mi kendini?
Benle Furkan aynen.
Evet.
Tamam.
Ben, oğlum bana da Hidra denildi.
Tamam. Sen kimsin?
Sen kuru fasulyesin
Aziz.
Kayıtlar Aziz.
kanka.
Aziz sen de Hidra'sın. Aziz sen de Hidra'sın. Chat'le ben buradayız. Chat yanıma gel. Chat'le ben buradayız.
Allah. Ben bir oraya gidip.
Gemiyi Chat'le ben buradayım.
Kanka bence Furkan gelsin.
Kehir Perver sen Hidra'dasın.
Furkan Hidra'ya gelsin bence. Onun damage'i fazla.
Evet Furkan Hidra'ya gidecek. Kehir Perver Hidra'da olacak %100.
Kanka,
Ben şeyden sonra mı, Hidra çektikten sonra mı gideceğim Hidra'ya?
Evet evet.
Tamam. Okey.
Önemli olan gemi direği beyler. Hidra değil. Hidra'yı yavaş kesseniz de sorun yok. Gemi direği.
Hagi'nin olduğu yerde çıkıyor yavrular. Bak haberin olsun. Bu köşelerde çıkacak. Hagi'nin olduğu yerde.
Bu turda geliyor mu şimdi Hidra?
Evet.
Şuraya çıkıyor ya. Şuraya çıkmıyor muydu? Delik olan yer.
Buraya çıkıyor, buraya çıkıyor.
ya,
Yavrular burada.
Tamam.
Ha yavrular.
Dört köşenin hidraları, hidracıları dursun, yavrucuları dursun, hareket etmesin. Şimdi dalga büyüyecek. Beşinci dalgadan sonra büyük dalga başlıyor. Şimdi hemen yerlerinize geçin. Hemen.
Hidra'ya geçiyorum ben hemen.
Hidracılar hidraya, şeyciler, direkçiler
Ben
Furkan.
direğe.
Furkan Hidra'ya sen de geliyorsun kanka.
tamam.
Aziz nereye geçiyor kanka Aziz?
Gireceğim şimdi.
kanka bana da Hidra dedi işte.
Aziz hidraya. Şurayı savunun. Şurayı savunun hemen.
Abi 3 kişi biz Hidra'ya gireceğiz ya.
Şurayı savunun.
Tamam girdik. Demet mi lan?
Yavrucular yavruya.
Tamam yavru öldü benimki.
Yavru bekliyorum, yavru bekliyorum.
Lan.
Reyna orası benim.
Arada yemiyor bu ya.
Reyna orası benim.
9T canı 9T 8'e düştü.
Benim
8'e düştü.
Tamam.
şurası mıydı ya benim kapı?
Bu arada bizim attığımız demeç gözükmüyor ya.
Benim yer burası.
Sizde de öyle mi?
Kanka,
Şey diğerleri.
Evet gözükmüyor kanka.
Tamam.
uzak mesafe yaz yukarıda
Öyle.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
gözüküyor.
Sıkıntı yok. Hünkârım o senin köşenden yavru çıkarsa direkt o köşeye yönel, tamam mı?
<clears throat>
Mert benim buraydı değil mi kanka?
Evet evet.
Tamam.
Bu arada Furkan vuramıyorsun şu an. Yere düşüyorsun. Hidra'nın içine gel.
V'ye basılı tutsun vuran kişiler. Mesela düşmez.
Güzel abi, çok güzel. Kesin abi. Dalgayı önde karşılayın. Reyna dalgayı önde karşıla. Hünkâr dalgayı önde karşıla.
Yatıyor 500K.
Yavru.
Yattı az kaldı yattı.
Tamam.
Bitti abi. Birinci dalga bitti.
Güzel hiç canı gitmedi.
Güzel. Tamam.
Abi şey oto toplama herkes kapatsın da keserken görelim.
Kestik ya.
Ya bak şuradan rehavete
<laughs>
Bir anda uçmasın yani.
kapılmayalım da.
Bir bakalım neler atıyor.
Bak ilk
Otu
Abi bak
köşe benim ha.
toplamayı.
Kapmayın.
burada tek yiyeceğiz. Bakın bundan sonra tek yiyeceğiz. Köşeciler yerinizi iyi alın. Bakın yavruları gördünüz.
Hidralara dikkat edin.
Aldım aldım aldım. Ben köşemi aldım da.
Önü kes, önü kes. Hünkârım önü kes.
Bir dakika abi petim bitti bir dakika. Hemen
Kanka o gemi direğinin canı bittiği zaman tek atıyor.
Çabuk.
Normalde atmıyor diye biliyorum.
Evet evet ben de öyle biliyorum.
Deneyeceğiz bakalım.
Beyler bak canı dolduruyor şu an vurmadığı için.
Tamam.
Direkt canını dolduruyor.
Tamam.
Oyundan ananı sikeyim ya.
Beyler önde karşılayın bak geliyorlar geliyorlar.
Gelenleri karşılayın siz. Ben yavru bekliyorum. Yavru var bende.
Furkan sen mi düştün?
Hünkârım önde
Evet abi, giriyorum.
Beyler boşta birisi varsa direkt yardıma gelsin. Şunu hemen hızlı keselim.
Ben geldim.
Geliyorum. Ben çok yakınım.
Hünkâr-
Geldim geldim geldim.
Yavru çıktıkça döneceğim hemen.
Tamam. İyi zaten yatar bu.
Yavruyu kes biriniz. Yavruyu kesin. Tamam.
Dön dön geldim.
Tamam aldım ben.
Ben yavruyu bekliyorum. Tamam.
Aga 4 tane mi yavru çıkıyor ya?
Yavru 30 saniyede bir falan geliyor.
Evet.
Yavruyu kesen direkt gelebilir aslında Hidra'ya.
Direğe savunun abi.
Ben yakınım. Yakın köşeyim ya.
Aga direği savunun gel gel.
Direğe gelsin. Abi ne yapıyorsunuz orada?
Tamam, Yo yo yavru yoktu, yavru yoktu.
Yok,
Yavru yoktu.
Bakın, üçüncü aşamada yavru sürekli spawn oluyor. O yüzden yapmayın onu.
Evet.
Bak burada bu hatayı kesinlikle yapmayın.
Ben düştüm ya ondan geldi.
Abi herkes orada Hidra'ya doğru gidiyor. Benim dediklerim şeyi savunucu savunsun sadece, yapmayın. Öne gel, önde karşıla, öne gel.
Ben yavruyu aldım bak yavruyu aldım ben.
Hünkârım
Kanka sen
Benim yavrum.
Hünkârım yerine geç. Yavruya geç hünkârım.
Tamam.
Bu senindi yavrum, bak bu senindi.
Beyler tutun.
Evet, tutarsanız kestik.
Ortaya kimse bakmıyor mu?
Beyler tutabiliyorsanız dayanın azıcık daha.
Tuttuk tuttuk tuttuk.
O 10 T canı.
Yavru Yavru bekliyorum.
9'a düşüyor.
9, 8
Hidra'ya.
7'ye düşüyor.
Sıkıntı yok ya.
yaptık beyler.
%40 can zaten daha iyi.
Kestik mi?
Oto toplamayı kapatın guys.
Ya kestik.
5'te.
80
Yavru, yavru.
Hadi. Hadi aslanlar.
Yavruyu kapat, yavru.
Şu an demeç yemiyor. Şu an demeç yemiyor.
Yavruları tutun. Yavruları
Tamam yavru kalmadı.
Yavru kesip ortaya yardım
Kalmadı kalmadı yavru kalmadı.
Yavrulardan dolayı yere düşüyoruz bak. Hidra'dakiler yavrulardan dolayı düşüyoruz.
Yavrular kesiyoruz ya.
Aynen. Tam kestik kestik.
Yavrular da bir kesin abi.
Hallettik.
Bak şu an tamam.
Yavru kalmadı şu an ya.
Son dalga geliyor.
Yo, Hidra'nın içinde doğan yavrulardan dolayı.
Reyna, Reyna yerini bıraktın. Reyna yerini bıraktın.
Geldim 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 geldim. Tamam tamam sen
Bırakmayın.
Hayırlı uğurlu olsun beyler.
direğe git direğe git direğe git direğe git.
%10 %10 can zaten aldık.
Beyler beyler tutun.
Rahat.
800 can.
Kestik kestik abi tamam.
Bitti yattı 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 tamam.
Uhu.
Siktir.
Hayırlı olsun beyler.
Aha.
Yan kattı.
Şuna.
Şimdi buraya biri vursun beyler.
Hayır buraya vuruyoruz.
He.
Ne attı?
Bu ne lan?
Hidra sandı. Çöp.
Geliştirme sandığı aldım.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bana hiçbir şey atmadı lan.
Hani Hidra'yı kesti çıkmadı oyunda.
Yok çıkmıyor galiba.
Hidra.
Kanka KO'da çıkmamış mı?
GG.
Hidra sandığında ne var?
Yansıttım aga. Hidra sandığında ne var? La sağ tıklayınca direkt açıyor bu.
3 tane açıyor herhalde.
Ne çıktı kanka?
Kalan 3 diyor.
Kanka 3 bir dakika bir şeye ışınlanın.
3 kere açılıyor.
Kore efsanevi attı bir tane de.
Çok iyi abi.
Bir dakika yani. Mükemmel ama.
Ha. Tamam.
Yayın aç da oradan bakalım.
Yayın açayım mı?
Ne atıyor?
Açsana kanka bakalım.
Düştü. Ha?
Geliştirme sandığı aldım lan.
Gelin kanka.
Niye kanka?
Kime düştü kanka sandık?
Bana düştü bana Reyna Beko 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 Beko.
Aç kankam.
Kanka bir tane açtım. Kore efsanevi attı.
Tamam.
Açıyorum. Geldiniz mi hepiniz?
Evet geldik.